Love that takes you higher, I will forever be intertwined with you.
İyi günler gençler. Hayvanlarda üreme, büyüme ve gelişme kısmıyla beraber devam ediyoruz. Bitkiler gibi hayvanların da bir hayat döngüsü vardır. Hayvanların hayat döngüsünde yavru dönemi vardır. Yani canlılar ürerler, yavrular olur, yavrular büyür, yavrular gelişir. Yavrular tekrar üreme çağına gelir. Tekrar üreyip yavrular meydana gelirken kendileri de yaşlanıp ölürler. Ve yetişkin hale gelir. Nesillerini devam ettirmek için ürerler. Üreme sayesinde canlılar nesillerini devam ettirirler. Burada üreme gösteren bütün canlılar, memeli olanlar, kuşlar olanlar verilmiş burada örnek olarak. Bunların hayat döngüsü standart şekilde devam eder. Şu grafik üzerinde anlatalım. Örnek veriyorum. Önce yavru attan başlayalım. Yavru at büyüyor, gelişiyor mitoz bölünmeyle beraber. Sonra erkek ya da dişi atlar ya da canlılar mayoz bölünmeyle beraber dişi attan yumurta meydana geliyor. Erkek attan da sperm meydana geliyor ve döllenme olayıyla beraber birleşiyorlar. Ve zigotu meydana getiriyorlar. Zigot, embriyo, fetüs, birey olmak üzere bu döngü bu şekilde devam ediyor gençler. Erkek ve dişi bireyler üreme hücrelerini oluşturdular. Neyle? Mayozla. Oluşan zigot büyüyüp gelişerek yavru canlıyı oluşturdu. Büyüyüp gelişerek yavru canlıyı oluşturdu. Yavru birey de gelişimi sürdürerek erişkin hale geldiğinde döngüye devam ettirir. Hayvanlarda üreme sırasında türün özelliklerine göre bazı farklılıklar gözlenir. Bu farklılıkların sebebi mayoz bölünme ve döllenmedir. Mitozda bir farklılık yoktur. Mitozun amacı canlının büyüyüp gelişmesini sağlamaktır çok hücreli canlı olduğu için. Ama mayoz ve döllenmede ata canlının özelliklerinin yavru canlılara aktarılması veya farklılıkların oluşmasını sağlayan bir yöntemdir gençler. Canlı gruplarını işlediğimiz zaman sırasıyla geçeceğiz şimdi. Balıklar. <clears throat> Bunları anlatırken balıklar, sürüngenler, kurbağalar, memeliler bunları anlatacağız. Daha sonra da bir tablo göstereceğim size. O şekilde tamamlayacağız. Ama önce özelliklerine bakalım. Balıklarda sperm ve yumurtanın birleşmesi suda gerçekleşir. Demek ki dış döllenme gerçekleşiyor. Dişi balıklar yumurtalarını suyun dışına bırakırlar. Ardından erkek balıklar spermlerini yumurtaların üzerine bırakırlar ve suda döllenme. Yumurtada dış ortamda gelişerek yeni canlıyı oluşturur. Dış döllenme, dış gelişme meydana geliyor. Balıklarda yavru bakımı yoktur. Yumurta ile çoğalırlar. Suda yaşadıklarından solungaç solunumu yaparlar. Kurbağalar. Kurbağalar hem suda hem de karada yaşayan bir canlıdır. Bunlar da aynı şekilde dış döllenme ve dış gelişme gerçekleşir. Yavru bakımı yoktur. Yumurta ile çoğalırlar. Başkalaşım geçirirler. Kurbağa larvaları, solungaç, ergin kurbağalar akciğer ve deri solunumu yaparlar. Yani üç çeşit solunum yapıyorlar. Solungaç solunumu, akciğer solunumu ve deri solunumu.
Sürüngenler yumurtayla çoğalırlar. Belirli sayıda yumurta üretirler. Kuluçkaya yatmazlar. Gelişen yavrular yumurtalarını kırarak dışarıya çıkarlar. İç döllenme, dış gelişme gösterirler. Yavru bakımı yoktur. Yumurta ile çoğalırlar. Akciğer solunumu yaparlar. Kuşlar. Kuşlar yumurta ile çoğalırlar. Fakat sürüngenlerden farklı olarak bir süre kuluçkaya yatarlar. Kuluçka sayesinde embriyonun ihtiyacı olan belirli sıcaklık karşılanmış olur. Gelişimini tamamlayan yavrular yumurtayı kırarak dışarıya çıkarlar. Belli bir gelişim seviyesine kadar anneleri tarafından korunurlar. Yani yavru bakımı vardır. İç döllenme ve dış gelişme vardır ve yavru bakımı gözlenir. Ama sütle besleme olayı yoktur. Yumurta ile çoğalırlar, akciğer solunumu yaparlar. Bakın bir kuşun şimdi kuluçkadan çıkmasını izliyorsunuz. Bakın 2, 4, 5, 6, 7 bir de doğan yavru var. 8 tane yavrusu olmuş bu kuşun. Ben biraz ilerletiyorum. Kuş tabi yeni doğduğu zaman tüyleri yok. Tüyleri olmadığından dolayı gözleri görmüyor. Gözleri göremediğinden dolayı da bakıma muhtaç. Bakın anne geliyor. Muhabbet kuşu geldi. Şimdi yavrularını teker teker kırılmayanlarını, yumurtaların kırılmayanlarını kırmaya için yardımcı olacak ve diğerlerini de birazcık daha besleyecek gençler. Ve böylece yavrularını büyütmüş olacak. Memeliler yani bizler, memeliler doğurarak çoğalırlar. İç döllenme, iç gelişme ve yavru bakımı gözlenen olaylardır. Yavrularını bir süre sütle beslerler. Yavrularına kendi başına beslenecek duruma gelinceye kadar anne tarafından bakılır. Memelilerde bir doğumda meydana gelebilecek canlı sayılarında farklılık görülebilir. Yavru bakımı vardır, akciğer solunumu yaparlar. Canlıların büyüme ve gelişmeyi etkileyen faktörler, bunlar yorumsal sorulardır. Yorumsal soruları çözmek çok daha kolaydır. İşte yaşadığı çevre, uygun sıcaklık, beslenme, bunlar canlıların büyüme ve gelişmesini etkileyen faktörlerdir. Bir de başkalaşım geçiren hayvanlar var. Eşeyli üreyen bazı canlılarda yumurtadan çıkan yavru canlı gelişimini tam olarak tamamlayamaz. Yumurtadaki besin azlığı buna neden olan faktördür. Yarı gelişmiş halde yumurtadan çıkan yavrunun gelişimini dış ortamda tamamlayarak erişkin hale gelmesine başkalaşım ismini veriyoruz gençler. Zaman içerisinde yavru beslenerek değişimleri geçirerek ana canlıya benzer. Kısaca özetlemek gerekirse doğduğunda ana canlıya benzemeyip daha sonra ana canlıya benzeme olayına biz başkalaşım ismini veriyoruz. Kurbağalar ve kelebekler en güzel örnekleridir. Kurbağadaki başkalaşımı görüyorsunuz. Yumurtalar, yumurtadan embriyo, embriyodan iri baş, sonra kuyruk oluyor, ön ayaklar oluşmaya başlıyor. Daha sonra akciğer solunumu ve ergin kurbağaya dönüyor. Kelebeklerde de aynı şekilde yumurta, larva, pupa ve kelebek şeklinde bir döngü meydana geliyor gençler. Bakın burada kurbağanın oluşumu, Burada kelebeğin tırtıl halden kelebek haline dönüşü ve en son kelebek olarak buradan çıkışını gösteriyor gençler. Bir videoyu gene gösterelim. Bir kelebeğin oluşumunu gösteriyor burada. Kelebek şu anda kendisine hazırlamış olduğu kılıfın içerisinde rahat bir şekilde, biz buna pupa diyelim. Pupanın içerisinde rahat bir şekilde kalıyor. Daha sonra yavaş yavaş pupanın ucunu delmeye başlıyor ve yavaş yavaş tırtıl kelebek haline dönüşerek yuvasından çıkmaya hazır hale geliyor. Bakın iyice çıkmaya başladı. Bakın komple artık yuvasından tırtıl pupadan çıkarak kelebek halini alacak. Çıktıktan sonra da kelebek olarak yaşamına devam ediyor. Evet, gördüğünüz gibi. Hemen sorumuza bakıyoruz. Görseller verilen canlılarla ilgili olarak başkalaşım geçirirler. Bu canlılarda yumurtadan çıkan canlıya larva adı verilir. Yumurtadan çıkan canlılar değişimler geçirerek ana canlıya benzerler. Evet, üçü de doğru bir cümledir gençler. Evet, böylece konumuzu da tamamlamış olduk. Burada da teker teker verelim. Kelebekten sonra yumurta, yumurtadan sonra larva, larvadan sonra pupa hali, pupa halinden sonra da kelebeğe dönüş yapıyor gençler. Bir de söylemiş olduğum tabloyu göstereyim ben size hemen. Tablomuz da burada. Evet, balıklar üreme şekli yumurtlayarak, yavru bakımı yok. Örnek olarak hamsi, sazan, alabalık verilebilir. Kurbağalar yumurtlayarak, yavru bakımı yok. Ağaç kurbağası, ova kurbağası örnek olarak verilebilir. Sürüngenler yumurtlayarak, yavru bakımı yok. Yılan, timsah, kertenkele örnek olarak verilebilir. Kuşlar yumurtlayarak, yavru bakımı var. Kaz, ördek, leylek örnek olarak verilebilir. Memeliler doğurarak, yavru bakımı var. Yarasa, balina, insan örnek olarak verilebilir. Böylece dersimizi tamamladık gençler. Bütün ünitemizi tamamladık. Soru çözümüne başlayabiliriz gençler.